Yavrusu.
Bizim Kangal kadar olmasın.
Burası Sivas'ın tarihi bir
Anadolu, yol kardeşlik yolu, haydi Anadolu.
Dolayısıyla Sivas'ın her alanda geliştiğini görüyoruz. Sivas, Anadolu'nun kalbi olan şehirlerimizden birisi. Biz Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgede çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam etmesi gerektiği kanaatindeyiz. Türkiye'nin burada sadece ayakta durması değil, koşarak yoluna devam etme mecburiyeti vardır. Türkiye'nin büyük olmasının yolu ise tek tek şehirlerimizin kendi önlerine hedefler koyması ve bu hedefleri daha da ileriye götürebilecek bir çalışmayı gerçekleştirmesiyle mümkündür. Yani Türkiye'nin yeniden güçlü büyük Türkiye olması 81 ilimizin hepsinin bir büyük atılım içerisinde olmasıyla mümkündür. Bazı şehirler çok ileri gitsin, bazı şehirler onların çok gerisinde kalsın, böyle bir Türkiye olmaz. Dolayısıyla genel hedefimizin içerisinde güçlü büyük Türkiye hedefimizin sağlam ayakları güçlü ve gerçekten gelişmiş şehirlerimizdir. Sivas'ın da bu istikamette ilerlemekte olduğunu, gelişmekte olduğunu görüyoruz. Türkiye ve bütün dünya çok zor bir süreçten geçiyor. Dünya ekonomilerinin böyle alt üst olduğu, sallandığı, dünyada siyaset yapılarının çok ciddi bir sallantıdan geçtiği, neredeyse hemen hemen bütün ekonomilerin uzun yıllar boyunca karşılaşmadığı ciddi ve derin krizlerle karşılaştığı bir dönemdeyiz. Ve böylece bir müddet sonra geriye baktığımızda evet çok büyük bir krizle karşılaştık ama çok şükür Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Türkiye olarak bunları geride bıraktık. Büyüdük, güçlendik ve büyük Türkiye istikametinde çok daha ileri bir noktaya geldik demek mümkün olacaktır. İnşallah bir müddet sonra Türkiye çok daha güçlü bir noktaya geldiğini, bu zor zamanları geride bıraktığını görmüş olacaktır. Bu pandemi sırasında da ilk günden itibaren bir şey söyledik. Asıl olan tezgahı dağıttırmamaktır. Tezgah dağılırsa artık bir kere daha onu toparlamak çok zor olur.